Ürünleri yarın başka etkinliğimiz var burada. İlk yardım yapacağız. Ürünlerimizi satın alarak birazcık katkıda bulunalım istiyoruz.
Çok dert oldu, çok kötü konuştum. Ben de öyle. Hiç hazırlık.
Erhan Başkanım oluyor. Daha önce başkanlık Geçirdik. Hala yastaydık. Ama bunları küllerimizden doğarak arkadaşlarımızla, toplumla birlikte aşmaya çalışıyoruz. Biz çok değerli İzmirli kadın yönetmenlerden Jale İncekol'un bir filmi. Turizm Bakanlığı'ndan da şey almış. Sonra hepinizin yaptığı güzel ürünlerimizi çıkarken satın alacağız. Gelirseniz biz de sizin ürünlerinizi hasbelkader alarak birbirimize katkı sağlayalım istedik. Kuracağımız kadın kulüp kooperatifimizin de
Burada biz geçen Ağustos sonu başladık. Eylül ayına kadar bir hukuk okur yazarlığı projesi yaptık. Kadınlarımız artık bizim kadınlarımız oldu. Şimdi gecikmiş olan, acılı olan 8 Mart Dünya Kadınlar Günü etkinliğimizi bugün burada kadınlarımızla, gene İzmir Kadın Kuruluşları Birliği'nin içinde olan İzmir Genç Film Yönetmenleri Derneğimizin üyesi Jale Demirkol'un bir filmiyle gerçekleştireceğiz. Kadınlarımızı güçlendirmeye, toplumsal cinsiyet eşitliğine birazcık işleyen güzel bir film. Arkadan kadınlarımıza ürünlerini yaptırdık. Geldik, onları satın alacağız ve ekonomilerine katkıda bulunmaya çalışacağız. Yani kurulacak kadın kooperatifinin de tohumlarını atıyor olacağız.
Bu kursa zaten çocuklarımız da geliyor. Biz kendimiz de geliyoruz. Çünkü burada bizim belediyenin sunmuş olduğu çok güzel imkanlar var. Hem çocuklarımız için hem bizim için çok güzel sunduğu imkanlar var. Yetişkin kursları olsun, çocuk kursları olsun. Bundan çok memnunuz. Çünkü para kazanmanın haricinde gerçekten bir özgüven oluyor ve sosyalleşiyoruz. Bu anlamda çok mutluyuz. Bize böyle bir imkan sağladıkları için de gerçekten teşekkür ederiz. Bize katkıları gerçekten iyi olacak. Ev hanımı olduğumuz için böyle şey yatkınlıklarımız da var. Severek de yapıyoruz. Onun haricinde ben yöresel ürünler de yapıyorum. Ben Egeliyim kendim. Kuru üzümdü, tarhanaydı, bu tarz yani yapraktı, bu tarz pekmez gibi bu tarz ürünler de yapıp satıyorum ben. Yani bu tarz şeyler olursa kooperatifleşme gibi tabii ki de katılmak ve olmak, bulunmak isterim yani. Ekonomik olarak da çok iyi olacak. Yani ekonomik olarak özgürlüğümüz olunca zaten bir özgüven de oluyor. Sosyalleşiyoruz, yeni insanlar tanıyoruz, çevremiz genişliyor.
Pizza, mini pizza yaptım. Bir de ev baklavası yaptım. Ben okuma yazmaya geliyorum. Ben küçükten okula gitmiştim. İkinci sınıfa kadar. Ondan sonra burada devam ediyorum şimdi. İkinci kademeyim. Güzel yani. Var, istiyorum yani. Ben aşçılığı okumayı istiyordum en çok da. Yani istiyorum. Katılmayı istiyorum her etkin.